Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Point Blank için Logitech makrosu nasıl yapılır onu göstereceğim. Geçen bir videom daha vardı ama birkaç arkadaş anlamamış. Bu yüzden tekrar çekiyorum. Öncelikle programı indirebilmemiz için bir Logitech desteğe girmemiz gerekiyor. Burada ben linkini koyarım zaten aşağıya. İndirilenler kısmına giriyoruz. Burada görüyorsunuz, buna tıklıyorum. Burada size en son olan çıkıyor. Bunu şimdi indirin dediğiniz anda iniyor arkadaşlar. Ben daha önce indirdim. Zaten kurulumu falan acayip kolay, çok rahat bir şekilde yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi ben açıklamaya bir tane link bırakacağım. O link bu arkadaşlar. Bunu indirmenize yarayacak. İndirdikten sonra buraya nasıl yükleyeceğiz? Bu gördüğümüz arkadaşa tıklıyoruz ve içeri aktar kısmını tıklıyoruz. Bunu masa üstüne attıktan sonra buradan seçip aç diyeceğiz. Ve karşımıza direkt bu sayfa açılacak. Burada neyimiz var? Tepmeme var. Keskin nişancı ve pompalı için var. Siz bunları isterseniz maviye buradan ben ne yaptım? Atıyorum pompalı oynayacağım. Pompalıya atarım. İlk önce şunu yapmam lazım. Pompalıya atıyorum. Buraya bırakıyorum. Ne oldu? Bu mouse'umda artık benim bu tuşumda pompalı var. Yani bunu siz buradan tepmeme ve yeni tepmemeyi kullanabilirsiniz. Ben size yeni tepmemeyi öneririm. Bunu kullanmanızı öneririm. Yani bu şekilde onun dışında. Öyle arkadaşlar. Gösterdim. Gayet çok basit yani acayip basit. Biraz da oyunda göstereyim sizin için. Evet, ufak bir hata oldu. Tamamdır. Devam ediyoruz. Oyuna geçiş yaptık. Bazı arkadaşlar anlayamamış, ünvanını takacağını bilmiyorlar vesaire. Şunun sesini biraz daha kısayım. Diyor yok sekiyor. Yok işte benim sekmeyen lazım. Arkadaşlar bu mouse yani sekmiyor bu makro bildiğiniz yani. Buna sekiyor diyen varsa da yani bilmiyorum nasıl olacak.
Birazdan keskinde de gösteririm. Bu AUG'da arkadaşlar. Yani genel olarak çok az, sadece yukarıya sekme oluyor. Onun için de sekme yok denecek kadar az. Zaten makroda yani en fazla o kadar yapabilirsiniz sekmemeyi. Benim yaptığım yani ben gayet mutluyum. Çok iyi. Bu da keskin. Yani bu şekilde çok kolay bir şekilde yaparsınız. Durmadan pompalıya geçiyorum. APC içinde falan bayağı iyi bir makro. Yani böyle bir seri atış yok. Ben kaç kişiye ağlattım. Camsil de bize kaldırıyor ya. Bu şekildeydi. O A'da falan zaten onda kuru kafa takmam lazım şimdi. Hiç uğraşmayayım. Böyle bayağı bir anlayamayan arkadaşlarımız için çekiyorum bu videoyu. Çok istek vardı, çok yorum vardı. Anlayamayan çok kişi vardı. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Linkleri açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan indirirsiniz. Logitech nasıl indirilir falan onları da şey yapacağım, linklerini koyacağım. Oradan siz artık indirirsiniz. İndirmesi de kurması da çok basit zaten. Sürümü fark etmez. Her sürümde yapabilirsiniz. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Kanks.